Sevgili hobidaşlar, SOARE BB C2000 SSPG modelinin bakımına başlıyorum. Sevgili hobidaşlar, görüldüğü üzere makinemizin içerisinde herhangi bir kir bulunmuyor. Ancak mevcut makinemizin yağı buharlaştığı için sürtme sesi geliyor. Bu nedenle bu bakımımıza yağlama işlemiyle devam edeceğim. Zaten pamukla yaptığımız kontrol neticesinde de herhangi bir kir ya da farklı bir durum söz konusu olsaydı pamuğa yansıyacaktı. Mevcut makinemizde diğer modellerden farklı olarak worm dişli, yani solucan dişli bulunmakta. Mevcut bu dişli sayesinde makine çok daha düzgün sarım yapmakta. Yine bu sistemde makinenin torkunu arttırıyor. Her zamanki gibi dişlerimiz arasında yeterli miktarda yağ ile dolduruyorum.
Bir anti-resorpümüzün de kontrolünü yapalım. Makinemiz benden önce bir ucundan diğer tarafına ulaştırmaya çalışarak sıvı yağlanmış görünüyor. Bu atıkları toplamaya çalışıyorum. Her yerinden yağ kusuyor makinenin. Contamızı yerine yerleştiriyorum. Arkadaşlar, montaj esnasında contalara dikkat etmek gerekiyor. Tam olarak doğru konuma oturtulmadığı takdirde contamızda ezilme, yırtılma olacaktır. Bu da ister istemez sistemin düzgün çalışmasına engel olacak. Bu nedenle bu hususa özellikle dikkat etmek gerekiyor. Vidalarımızı yerine oturtup en son sıkıştıracağım. Kasma yapıp yerinden kaymasını istemiyorum. Krankımızı geri konuma aldım. Şimdi ana dişlimin temizliğini ve yağlamasını gerçekleştireceğim. İçerisinde katılaşmış formda yağ bulunmadığı için ve uyguladığım yağda da makinenin yağının aynı yağ olduğu için bu nedenle parçayı solventle yıkamayı tercih etmiyorum. Çünkü dış aksamlarda kalacak olan bulaşık yağ Makinede istemiş olduğum sıvı temasına karşı korumayı sağlayacak. Zaten mevcut makinede hava kanalları ve conta sistemi bulunduğu için makinenin kendisi su geçirimine karşı yeterince korumalı. Herhangi bir problem yaşatmayacaktır. Düzgünce dişlerimin arasını yağlıyorum. Arkadaşlar, bu bakımda Shimano SRG Saltwater dişli yağını tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Tabii ki bu bir reklam değil. Kendim ücretini temin ederek almış olduğum bir ürün. Temin edebilen arkadaşlarım için önerebileceğim bir ürün. Evet, rulmanlarımın herhangi bir sıkıntı olmadan rahatça döndüğünü gözlemliyorum. Şimdi makinemizi topluyorum. Yine burayı da gres yağı ile kapatarak gövde dışından içeriye su geçişini engellemişler. Ben de aynı şekilde su geçişini engellemek için gres yağ tabakasını oluşturuyorum. Ve toplamaya devam ediyorum. Evet. Gördüğünüz üzere yağ doldurma usulüyle bakım yapılmış. Sevgili hobidaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum.
Temas noktalarımıza ve pimimizin bulunduğu yayın oraya ince bir gres tabakası oluşturuyorum. Yine aynı şekilde pimimizin üzerine de uygulayacağım. Amacım parça aşınmasını minimuma indirmek. Sevgili hobidaşlar, bu makinemizde hareketi veren yay kısmı karşılıkta bulunuyor. Diğer modeller gibi kılavuz yüzün bulunduğu yerde değil. Çalışmasını rahatlatmak adına tamamen yağlamaktan ziyade ince bir film tabakası oluşturuyorum. Tamamen yağ içinde bırakmayacağım montajını yaparken. Şimdi yine yatağımız ve temas eden yüzeyleri yağlıyorum. Şimdi kılavuz yüzümüzün de bakımını gerçekleştirelim. Sevgili arkadaşlar, kaba temizliğini yaptıktan sonra yüksek viskoziteli yağ ile rulmanımın yağlanmasını sağlıyorum. Makinemizin içerisine bir burç bir rulman yerleştirilmiş. Yüzüğümüz çift rulman ile de upgrade edilebilir görünüyor. Aynı ebatta temin edilecek ikinci bir rulman ile upgrade yapılabilir. Şu an sadece bakım için burada olduğu için ben bakımını gerçekleştiriyorum.
Yatağımızın da yağlamasını yaptım. Şimdi yüzüğümüzü topluyorum. Bakımı kendi gerçekleştirecek hobidaşlar için parçalarını sıralamalarına mutlaka dikkat etmeleri gerekiyor. Bu hususu özellikle hatırlatmak istiyorum. Paket lastiğiyle kılavuz yüzüğümüzü çalıştırıyorum. Evet. Şu an hem akışkan olarak çalıştığını görüyorum hem de uygulamış olduğum yağın tam olarak her yere ulaşmasını sağlıyorum. Şimdi rotorumuzu da konumuna monte edebiliriz. Kontra somununu takıyorum. Kontra karşılığına baktığımda tam paralel olacaktır. Evet. Kalama bakımımızı da gerçekleştirelim. Evet, makinemizde Carbontex kalama keçesi bulunuyor. Sevgili hobidaşlar, kalama kısmına bile sıvı yağ dökülmüş makinenin. Çok beklenmedik bir şekilde yağ içinde. Öyle diyeyim.
Devam edelim. Şöyle bir şey temizleyeyim.